Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün kum getireceğiz. Önce bir traktörü çalıştırayım, ısınsın. Çünkü bugün çalıştırmadık daha traktörü. Şu an saat öğlen 1 falan sanırsam. Ha, kamera da çok yukarıda duruyor. Şöyle ayarlayalım kamerayı da. Önce bir çalıştıralım. Biraz ileri yürüteyim hemen. Newholland gene zar zor çalıştı soğukta. Neyse, bu önemli. O ne lan? Beyaz duman atıyor traktör. Neyse, bir hemen biraz kum alıp geleceğiz. Kar yağmaya başladı bir de. Ne hikmetse. Biraz ileri yürüteyim, şu kapağı bir kapatalım. Ben kapağı kapatana kadar traktör ısınsın. Rahat rahat gidelim. Dün de video çekecektim aslında. Bir dağa gittik de sıkıntı oldu. Kameranın şarjı yokmuş ben. Kamerayı şarja taktım diye biliyordum. Takmamışım. Bunlar hep fazla yükten yamuk. Of. Çok yamuk bunlar ya. Bunları düzeltmek lazım aslında ama. Ne zaman? Bir ara boş kalınca bunları düzeltmem lazım. İnşallah. Merdane de burada duruyor da. Geçenlerde merdane çektik. Onu garaja götüremedim. Yani tarladaki garaja götüremedim. Malzemeler orada normalde. Şimdi yola bir çıkalım. Ondan sonra ben videoyu hızlandırırım. Kum ocağına gelince devam ederiz videoya. Carlos gelme ya. Arkadaşlar bu bizim köpek de hani traktör hastası desem yalan olmaz. Traktör takip edecek. Şimdi benim önce bunu bir koyayım ben. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Gel lan geri. Geri. Yoksa arkamdan kum ocağına kadar gelir. Kum ocağına kadar arkamdan gelmemesi için onu bağlayacağım. Yani bağlamayacağız da. Girsin ya. Takviye vitesini boşaltmışız. Ben de diyorum niye yürümüyor motor. Bu gösterge benim delirtiyor desem yeridir. O gösterge tamamen yanlış gösteriyor. Kum da buraya gelecek zaten, bayağı bitirmişler ustalar.
Ustalar kumu bitirmeden yetişmem lazım. İnşallah yetişebilirsem. Bu traktöre bakım yapılması gerekiyor arkadaşlar. Silgeç falan bayağı kötü. Neyse, onlara bir ara boş kaldığımızda ayarlayacağız. Her şeyi boş kaldığımda ayarlayacağım zaten de. Neyse bakalım. Şu an aşırı derecede üşüyorum ya. Orada inşallah görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ben kafamı hızlı çevirdim ama orada olan kumları ben getirdiğimde sivitle çıkmıştım dışarı, böyle hani terledim, yandım. Dedim git tişört giy falan. Tişört giydim ilk seferden sonra 4-5 sefer getirdim o günde. Video çekemedim ama. Dedim git tişört giy falan. Tişört giydim. Bugün donuyorum arkadaşlar. Gerçekten bu traktörün içinde dondum şu an. Hava aşırı derecede soğuk. Kar yağmaya başladı. Belki biraz yumuşatır ama bilmiyorum yine de. Siz buradan sonrasını büyük ihtimal hızlandırılmış izlersiniz arkadaşlar. Ben konuşsam da bir şeye yaramaz yani. Ha şunu diyordum, bu gösterge arkadaşlar çok yanlış. Bakın demin sıfırdı, şimdi çeyreğe çıktı. Birazdan Allah bilir yarıya çıkar o göstergede. Abo, bu ne soğuk giydim. Traktör de ısınmadı. Oho. Arkadaşlar şöyle müzikle falan bir video atayım diyorum da telif yiyoruz ya. Bu telifler bizi bitiriyor. Ülkenin durumu da pek iç açıcı değil. Koronavirüsü müdür nedir neyse. Bir traktörleri de mi dezenfekte etsek diye düşünmüyor değilim ama yani yapsak iyi olabilir. Şu an marketler falan da kapatılacakmış diye bir haber duydum. Bugün ayın kaçı hatırlamıyorum videonun tam olarak tarihini. Gerçi ben bu videoyu bugün akşam hemen paylaşırım büyük ihtimalle. Bugün ayın 19 Mart Perşembe saat 2 arkadaşlar. Ben öyle bir haber duydum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış o konuda bir bilgim yok ama kesinlikle hani öyle kesin doğru veya kesin yanlış bir bilgi diyemem ama sanırım marketler de kapatılıyormuş. Belli bir saatler arasında açık olacakmış diye duydum. Eğer öyleyse durum gerçekten ciddidir. Bizim okullar da artık büyük ihtimal kapanır. Yani tamam istemiyoruz, hani belki öğrencilerin işine geliyor falan olarak düşünenler olabilir ama ben şahsen gerçekten hani böyle bir durumda okulların tatil olmasını istemezdim ha. Okul tatil oldu ama hepimiz seviniyoruz tabii, ayrı konu ama şu durum gerçekten kötü bir durum ya. Ben istemezdim şahsen.
Traktörü boşaltmayı çok seviyorum arkadaşlar. Ne kadar riskli de olsa şu an takviye seriyi de boşa çıkardım. Hiç durma şansımız yok. Ama boş traktör boş olduğu için bir sıkıntı olmaz. Hani dolu olsa belki tutamayabiliriz burada ama zaten çok eğimli bir rampada değil. O yüzden bence sıkıntı yok. Tümosan'a alışmışım ben baya, yani fark etmemiştim de ben gerçekten Tümosan'a çok alışmışım. Bu traktör böyle şimdi dönüşte de görürsünüz zaten, yolda falan vites çok çabuk düşmeye bak yani. Mesela 4'te giderken 3'e düşürdünüz mü hemen 2'ye de düşürüyorsunuz bunda. Tümosan öyle değildi. Direkt devir alıyordu ama bu almıyor. Ya gerçi bu da alıyordur belki ama bana öyle geliyordu olabilir yani. Şimdi traktörü de kötülemek istemiyorum çünkü ben traktörü bunu öğrendim. Traktör yani. Kullanmayı bunu öğrendim değil de yani. Çoğu işi ben bu traktörle kendim yapmaya başladım. Hani normalde kullanmıyor muydum? Kullanıyordum ama hani ne bileyim tarla sürmeye işte yani nakliye yapmayı falan ben bu 56S serisinde başladım. 56S serisinde başladım dememin nedeni Allah takviye seriyi de boşa çıkardığı için düşünüyorum Allah. Frenler gene ayarsız. Frenleri yapılmış bir de bu traktörün. Yani bir taraf yapılmış sadece, diğer taraf değil. Bir tarafın balataları bitmiş, orayı değiştirmişler. Şey diyordum ha, ben 65-56'da başladım. Böyle kendim nakliye yapmaya, kendim tarla sürmeye, işte kazaya çekmeye falan. 65-56'da başladım. O satıldı, yerine Tümosan geldi. Yo aslında ben onda da başlamadım ya. Ya ben başlayalı bayağı olmuş ya. Yaşlandık beyler. Şimdi şurada Pantera falan gireceğiz. Buralarda kesmem zaten. Videoyu hızlandırırım diyordum. Sanırım hızlandırmayacağım da artık. Ama dönüş hala hızlandırabilirim. Çünkü dönüş biraz daha uzun sürer. Ben aradan keseceğim yerlerde ben kesin hızlandırırım ya beyler. Şu an zaten bir 5-6 dakikayı falan geçti video. Aslında hızlandırmasam da olabilir. Ne kadar çıkar? Video 20 dakika çıkar. Sıkılır mısınız ya? Bilmiyorum. Karar veremedim şu an. Sıkılabilirsiniz 20 dakikada. Çünkü yani yol. Bir de geri geri yanaşırken video çekerim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada önce Kantara gireceğiz. İnşallah buradalarsa, ama yemeğe de gitmiş olma ihtimalleri var. Traktörün boş ağırlığı kaç ton geliyor bir de ona bakarız hem. Ama sanırım kimse yok. Şu an burada kimse olmama ihtimali çok yüksek. Ama bilmiyorum. Ha, kepçe çalışıyormuş. Ha tamam. İçerideler. Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar ben şimdi Şimdi yükleniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burayı telefonla çekeyim de. Ya normalde çekmeyecektim. Çekelim gene. 3,5-4 ton kadar istediler. Bu kova bayağı çok gelir ama. Şu an bunu fark ettim. Bu 4 tondan fazla gelir diye düşünüyorum. Ama kesin bir fikrim de yok. Lirbherr burada kullanılan makine. Neyse şunu ben kapatayım direkt. Diyor. Ha tamam, başlamış. İnşallah <clears throat> ne bir dakika, hepsi kafamda birbirine girdi. Yükledik yükümüzü. Girdik kantara. 4340 kilo geldi. 4160 traktörün römorkla birlikte boşu. 4340 kilo da kum geldi. Ben daha fazla bekliyorum. Aslında ben 3,5-4 gibi bir şey istemiştim. Biraz fazla attı abi. Önemli değil. Zaten o harcanacak daha iş var orada. Orası inşaatta yani bizim sayılır eniştemlerin. Harcanacak daha yer var zaten. Büyük ihtimal belki bir römork daha götüreceğiz oraya. O da belli değil. Şimdi bunu götüreceğim, dökeceğim. Ondan sonra işim yok bugün için. Ya biraz garajlarda falan biraz düzeltecek yerler var. Oraları düzelteceğim. Elimden geldiğince hani hemen, hatta şimdi eve gider gitmez ben bu videoyu düzenlerim bir yarım saat içinde hazırlarım. Hemen paylaşmaya başlarım. Siz akşam izlersiniz artık. Şimdi mesela arkadaşlar 4'te gidiyorum. Yok 3'teymiş pardon. Şu an 4. Şimdi bu rampada ne kadar hızlı vites düştüğünü iyi bakın. Çok hızlı düşüyor ya. Hani gerçekten fazla hızlı düşüyor. Şimdi mesela daha 1500'ün altına düşmedi. 3'e düşürdüm. Hop 2. 3'e düşer düşmez 2'ye de düşüyor. Böyle olmaması gerekiyor ya. Ben böyle vitesle oynamaya alışık değilim. Neyse bakın şimdi yükseldi. Şimdi ben 3'e atsam gene 2'ye düşecek burada. Biliyorum. Ne gerek var? Neyse ama traktörümü seviyorum. Sağlam traktör. Ben Tümosan'a alışık olduğum için böyle diyorum. Yoksa bunlar da gayet güzel traktör yani iş görmez diye bir şey yok. Bir de Tümosan 65'lik de bu 55'lik yani. Kıyaslama yapmak da biraz saçma. Ya hatta şöyle de bir şey var. Tümosan'ın bundan 300-400 kilo fazlaydı ağırlığı. Bir de ben az önce fanı açtım ama inşallah rüzgar sesimi mahvetmemiştir. Ses kaydı kötü olduysa yani o da sıkıntı. Şunu kaldırdık mıydı? Tamam.
Kapaklar yamuk. Yüklüyken daha da yamuk. Buradan döner mi ki bu ya? Şu an onu düşünüyorum da. Dönmeyebilir. Dönebilir, dönmeyebilir. Neyse şu insin. Dedem de gübre atacağım diyordu. Yağmur yağmaz. Yağmur yağacak diyorlar. Gübre atalım falan diyordu. O da yağmur yağdı. Artık tarlaya girmeyiz herhalde. Damper indirirken niyeyse yürüyemiyorum. Tamam, söyleyeceksin şimdi. Bu da şanzımandaki yağ alıyor. O yüzden zor yürüyor. O yüzden kalkış yapamıyor. Verdiğiniz bilgiler için teşekkürler arkadaşlar. Evet, mesela Tümosan'da olmayıp da bunda olan bir özellik. Manevra. Manevra katili ya. Tümosan dönmüyor. Dönmüyor. Döndüremiyorsunuz. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitirmeye başlayayım artık. Videoyu izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz yani en azından teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen, beğenmediyseniz beğenme butonlarına basmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ben bu traktörü bu sefer böyle soktum. İnşallah bir dahakine çalışır. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.